Açıyoruz ve direkt giriyoruz.
Merhaba herkes arkadaşlar mı?
Sen, siz,
Gidiyor.
arkadaşlar nasılsınız?
Yavrum
İyiyim canım.
Sevda, ne yapıyorsun?
Mert.
<laughs> Anlat bakayım, öyle direkt bana yok soru cevap.
İyiyim. İyiyiz. Sen ne yapıyorsun?
Ne oldu da kamerayı görünce
İyi.
<laughs> Dondum.
dondunuz?
Aile.
Dondunuz.
Sana.
Merhaba.
Ya geri mi?
Ben si- sizi izliyorum abi.
Bizi mi izliyorsun?
Aynen abi, sizi izliyorum. Merhaba.
Ben seni nereden tanıyorum ya?
Vallahi. Sana da merhaba demek istiyorlar.
Merhaba. Ver sen kokoreç yemiyorsun.
Biraz anlat.
<laughs> Geçen gömdün yine gömdün.
Geçen yine gel. Arkadaşlar nasılsınız? Herkes Ertan abiyi istiyor. Bir bak. Ertan abi nerede?
Yok.
Ertan abi bugün yok.
Size söz veriyorum. Sette olduğu gün kendi şeyimden canlı yayın açıp Instagram'dan
Dur
Canlı yayına
soru cevap
alacağım.
giremiyorum.
yapacağım. Ne diyorsun ya?
Evet şimdi
Bana tokanmayın. Benim moralime çok bozuk.
Mustafa Açılan nerede acaba?
Mustafa Açılan yemekte. Motoruyla şu an gelir.
<laughs> Ne yiyor? Köfte mi yiyor kebap?
Arkadaşlar şimdi benim size şimdi benim size bir sorum var, merak ediyorum.
Tamam.
Neyse saygısızlık yapayım sana.
Siz ne? Ha tamam.
Saygısızlık etmeyeyim sana dedim.
Ee, siz hikayede en çok neyi seviyorsunuz ve şimdi bugün on üçüncü bölüm yayınlanıyor. on üç yayınlanıyor. Ne özlediniz? Özlediğiniz bir şey var mı? Devrim sette yok. Ertan abi zaten yok.
Öyle bir sordun ki biri konuşsun diye bekledim. <laughs>
Evet öyle olacak.
Kamerayı kendine çevir biraz. Sevgiler.
Kardeşim payaslı diyorlar.
Soru yok mu soru?
Süpersin diyorlar. Soru var mı soru?
Sette hiç eğlence yok mu? Peki Özgü, evet.
Sette çok eğlence var. Bu sabah ne yaptık?
Bu sabah yapalım hemen. Hemen açalım.
Yapalım. Aç bakayım onu.
N- neydi?
Konfeti mi patlattın?
Aç o müziği.
Hemen. Nisusu bak, hazır mısın?
Ne? Ben yeni
Story'mi
Kavga yok.
geldim.
gördün mü?
Ka-
Ben bu ekibe yeni geldim arkadaşlar. Ne yaptılar sabah bilmiyorum.
Bak, hazır mısın?
Yeni
Neydi?
Kaşlarıma bak.
geldi. Öbür ekipten geldi. Ha? Furkancığım.
Evet Furkan Murat.
İtalyan erkeğim geldi.
İtalyan.
Furkancığım.
Hello.
Hello. <laughs> Furu geldi, Furu.
Açıyor musun müziği?
Ne?
Bilmiyorum ben de.
Ben de bilmiyorum.
Mustafa nerede? Mustafa'ya ulaşmamız lazım.
Dur.
İnanamıyorum. Ay ne çirkinim, al şunu.
Tamam ver. Ee, kim ölüyor peki? İleriki bölümlerde birinin öleceği konuşuldu. Hiçbir bilgim yok.
Nilsu öyle.
<laughs> Beni öldürdüler iki dakikada.
Bu değil tabii.
Evet soru so, soru soruları merak ediyoruz arkadaşlar. Hepimiz soru soru istiyoruz şu an. Rojbin nerede bak? Özgü abi.
Müzik açabilir miyim?
Rojbin düşmanımsın, çabuk gel, yemekhaneden koş.
Bu değil, nerede?
Ne açı? Siz ne yaptınız sabah?
Ha dur bak.
Biraz da Furkan ko- Evet. Evet. Aynen geldi.
Sosyal medya düşmanları ya.
Evet. Canlı mı? Canlı yayın mı?
altıncı bölümdeyim ben diyor. Canlı yayın.
Altıncı bölüm.
Hayır, Furkan'ı görmek istiyoruz dediler.
Bu sabah yaptığını yapacaksın.
Tamam kardeşim, kesin kesin yani.
Geliyor.
Bu sabah yaptığını yapacaksın.
Geliyor. Geliyor.
Evet. Onu çekmiyorsun ama.
Gel, gel. Gel.
Ya çeksene çocuğu.
Çekil.
Düşman mıyız biz kanka?
Evet.
La bebe. Gel yapayım, tut beni, tut. Çevirsene bana. Çevirdin mi? La bebe. Bebe. Arkadaşlar, Mustafa yüzünden ev arkadaşım su koymaya gidiyorken bile bana bebe diyor.
Beni evden kov.
Çekil araya.
Bıktım artık.
Aranıza giriyorum.
Ha, gel gel.
Ay.
Gel.
Arkadaşlar rahat olun, hep aralarındayım.
Ben uyuyordum. Ya ben ne güzel uyuyordum. Niye geldiniz? Başka karavan mı yok ya?
Arkadaşlar Nisu şikayetçi galiba canlı yayından.
Evet, Nisu menajerini arayabilirsiniz diyorsun. <laughs>
Ben uyuyordum ne güzel.
Kelebek. Arkadaşlar bugün çok güzel bir bölüm geliyor.
Kalbim çöktü.
Sahnelerin çoğunu çok şey çektiğimiz için unutmuş vaziyetteyim. <laughs> Ama aksiyon olduğunu biliyorum. Çok güzel sahneler olduğunu biliyorum. Ali Berge kardeşim gelme ihtimalim var mı?
Ali Berge mi? Berge değil mi?
Mirko.
Ali Berge gel ya.
Ne yaptın? Nasıl geçti?
Merhabalar, merhabalar. <laughs>
Kardeşim.
Merhabalar.
Hadi sorular sorular.
Tamam.
Neler geliyor Özgü?
Vallahi şimdi bakıyoruz bak. Armer diyorlar. Gizem kimin bu diyorlar.
Hani soru yok mu?
Evet, soru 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 bekliyoruz.
Sen oradan girmeye mi çalışıyorsun? <laughs> Çok güzel de olmuş.
Benim takıldı ya.
Kullanmadığın için duraklatıldı diyor.
Göstersene şunu.
Neyse.
Efendim.
Hayır hayır onu gösterme.
Aa böyle mi gözüküyor?
Gösterme onu ya.
Böyle mi gözüküyor?
Ben de dondu Özgü şu an.
Çok kötü, rezalet.
Gir çık bakalım.
Aşkım!
Aa Rojbin geldi billur sesli.
Hemen kavga
Geldi düşmanım.
Bir kavga.
Özgü abi.
Düşmanım.
Özgü abi bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Düşmanım. Hadi gel çek. Poz ver.
Havalandırma.
Havalandı. <laughs>
Çok komiksin.
Almanya'dan selamlar. Ben de Berlin'den selam söylüyorum. Sanem de Stuttgart'tan selam söylüyor.
Sanem Bali.
Özgü.
Özgü abi Almanca konuşsun.
Ha.
Aa Almanca konuşsana.
Evet Özgü abi biraz Almanca konuşur musun?
Bana bir Almanca desene.
Ne?
Öyle bir şey yok.
Hadi biraz soru cevap yapalım.
Baş yapalım yapalım. Arkadaşlar biraz herhalde Goy Goy'un <laughs> şeyini kaçırdık. Soru cevap varsa soru cevap yapabiliriz. Var mı? Ben biraz canlı yayınlarda beceriksiz bir adamımdır. Satgül istiyoruz. Biz de Satgül istiyoruz. Ronaldo mu Messi mi? Messi'ciyim. Çünkü Messi'nin doğuştan e, bu işe çok yatkın olduğunu düşünüyorum. Mert'le benzer yönleriniz var mı? Mert'le çok az benzer yönüm var. Çok başka koşullarda yaşıyor. Ben çok başka koşullardan geliyorum. Ee, Gizem ve Mert'e ne olacak hiç bilmiyorum. Hikaye nereye götürürse oraya. Ertan abi, Ertan abiyle ilgili bilmiyorum durumları. En komik kim sette? Ben Ali'ye gülüyorum. Murat Göçmez'e gülüyorum. Furkan kardeşimle çok iyi anlaşıyoruz.
Sen kimsin? Oy senin oğlun.
Kamera arkası da gelsin. Sadiciyim. Bu bölüm Mert Aras kavgası var mı? Mert Aras kavgası yok.
Ya Özgür şunu çeksene. Bu ne ya?
Pokemon.
Sen de mi Pikachu?
Şuradan usta.
Oy.
Ee, merhaba.
Sen de mi Pikachu?
Şöyle.
Pikachu sen de mi? Adı ne?
Sen ya.
Sen ye mi? Ben yemem, sen ye. <laughs>
Neydi bunun adı?
Sen ye, sen ye.
Sen ye ha.
Sen ya.
İşte ben yemem, sen ye. Nün nün nün.
Ya ev sahibi koymuşsa değiştirmem.
Vallahi arkadaşlar Payaslı nerede? Çok yoğun çalışıyor. Dolayısıyla e, dizimizin hikayesi nereye doğru evriliyor? Çok hikayeli ve çok karakterli olduğu için her an her yere evrilebilir. Ben de bilmiyorum. Bak hemen Nisu'yu gördüler. Nisu'ya güzel şeyler geliyor. Vural bizim kardeşimizdir ya. Gizem'in anası Gizem'e koca bulacağına kendine koca bulsun. Zülfo nerede? Zülfo'yu soruyorlar.
Beni soran yok mu beni?
Seni soruyorlar. Zülfo nerede?
Hani
Selam arkadaşlar, merhaba.
<laughs> Kardeşim.
Zülfikar kardeş, bizim dostluğumuz dışarıda da var, sadece içeride değil. Bu adamlar
Her yerde. Bu üçlü.
Çok güçlü.
Devrim Özkan seti yok bugün.
Ve Atakan da burada. Atakan gelmiş.
Atakan kardeşimiz bugün.
Asla konuşmayan, sıfır iletişim ama her zaman gülen, güler yüzlü bir çocuk. Canım kardeşim benim.
Kimler var başka ya? Bak set ekibine gitmek istiyorum.
Herkes var.
Set ekibi yok ya.
Biri gelmiş. Bu çocuk kim? Bir çocuk var burada. Çevireyim mi? Göstereyim mi? Göstereyim mi?
Kim bu renkli gözlü?
Spoiler! Yeni bir oyuncu gelmiş.
Kim bu? Spoiler.
Aa, bayılırım spoiler vermeye ya.
Şöyle bakarsanız biraz da şu ikiliye.
Yaptırmıyorsun da.
Arkadaşlar kardeşiniz hakkında, gerçek kardeşiniz.
hangisi? Özgü mü Mert mi?
Hayır, sizin ikiniz.
Ha, bizim ikimiz ne diyelim? Vallahi biz Onur'la pek anlaşamayız burada. Ee, birbirimize çok sataşırız.
Arkadaşlar şu anda biz on beşe geçtik. Bugün on üç yayınlanacak. Bugün çok güzel bir bölüm bizi bekliyor. Çok güzel bir bölüm beklediği için izleyecek misiniz? Bu kardeşlerim her gün bizlerleler. Arkadaşlar şimdi ufak ufak toplayalım. Biraz bugün heyecanımız yüksek. O yüzden e, birçok şey üst üste girmiş olabilir. Ben, ben de zaten canlı yayın konularında o kadar becerikli biri değilim. O yüzden sorularınıza tekrar bakalım. Öyle veda edelim. Abi şu an foto...
Liseli tayfanın en eğlenceli ismi sizce kim? En enerjiyi Nilsu, en paylaşımcısı Mustafa, en komikleri Ali ve Murat. Kavga sahneden bu kadar az. Kavga sahnelerini bilmiyorum. Ne oldu? Gel vedayı beraber edelim gel. Gel vedayı beraber edelim gel. Gel ya. Gel.
Ha, vedaya geldim.
Zülmel dizi nerede çekiliyor? Evet.
Evet.
Rojbin.
Dizi Fatih'te çekiliyor. Şurada da yazıyor Fatih Belediyesi diye.
Ya nasıl kaçıyor ya?
Aynen.
Arkadaşlar bakın. Ben Rojbin'in, Rojbin benim en büyük düşmanım.
Evet.
Çok büyük sataşırız birbirimize. Ali Onur'a, Sanem Onur'a, Onur ikisine sataşır.
Evet.
Bizim gelinciklerde durumlar bu.
Aynen. Sonra hep birlikte birbirimize sataşırız.
Bak Can çok tatlısın, görüyor musun kardeşim benim, kardeşim benim.
Seviyoruz birbirimizi ama. Sağ ol canım, sağ ol.
Mirketim. <laughs> Sista.
Arkadaşlar bugün hashtagimiz neydi? Gelsin Hayat. Gelsin Hayat bildiği gibi hashtag ile çok güzel bir bölüm bizi bekliyor. Ben çok heyecanlıyım ve umarım yetişebiliriz. Yetişir miyiz arkadaşlar?
Yetişmeye çalışacağız.
İnşallah.
Siz bölümü kaçırmayın ama.
Evet, evet,
Hı hı.
Siz bölümü kaçırmayın.
evet.
Bugünkü bölüm çok fena. Üf.
Ve en son görmek istediğiniz kimse hemen on beş saniye içinde gösteriyorum arkadaşlar. Yazın. Satgül keşke burada olsaydı. <laughs> Murat Uğur'u tamam, başka. Sonra geliyorum.
Biri Ali. Bak Mirket diyorlar onu demiyorsun sen
Mirket.
Hani melek de
ama.
Hayır.
demiş. <laughs>
Aşağı yazanlara öpüyorum.
Ben de öpüyorum. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.
Nilsum tamam. Veda ediyoruz o zaman. Önce seni bir görmek istiyorlar vedada.
Öyle mi? Veda mı? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki canlı yayında beraberiz.
Tamam. Sırayla şimdi
Bora Vural Sabri Sevda biter.
Bora Vural Sabri Sevda biter.
sizi de son kez görmek istiyorlar.
Kim beni görmek istiyor?
Bro'm gel. Veda ediyoruz.
Biz ediyoruz sete.
Bu akşam güzel bölümümüz var mı?
Arkadaşlar bu akşam bomba gibi bir bölüm sizi bekliyor. Yakın zamanda tekrar burada olacağız hep birlikte umarım.
Veda. Nil'i de görmek istiyorlar. Mustafa'yı da görmek istiyorlar.
Arkadaşlar bu akşam çok güzel sahnelerimiz var. sekizde beraberiz.
Ha ben de sekizinci bölümü anladım.
Saat sekizde. on beş.
Akşam sekizde sizi bekliyoruz. Sizi çok öpüyorum. Bana özelden sorularınız varsa yazabilirsiniz. Ben cevaplıyorum. Bay bay.
Arkadaşlar yayınımızı kapatıyoruz. İlginiz için çok teşekkür ederiz. Bu işi becerememiş olabilirim, kusura bakmayın. <laughs> Ama arkadaşlarla çok eğlenceli bir yayın olduğunu düşünüyorum açıkçası. Polis nerede? Burada değil. Sadi hocamız da burada değil. Nevra, selamlar. Görüşürüz. Kapıyoruz o zaman değil mi? Kapıyoruz. Akşam saat sekizde Show T V'deyiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.